Ayasofya, ey muhteşem mabed, merak etme. Fatih'in torunları bütün putları devirip seni camiye çevirecekler. Gözyaşlarıyla abdest alıp secdelere kapanacaklar. Tehlil ve tekbir sadayları boş kubbelerini yeniden dolduracak. İkinci bir fetih olacak. Ozanlar bunun destanını yazacaklar. Ezanlar ilanını yapacaklar. Sessiz ve öksüz minarelerden yükselen tekbir sesleri fezaları yeniden inletecek. Şerefelerin yine Allah'ın ve Hz. Muhammed'in şerefine ışıl ışıl yanacak. Bütün dünya Fatih dirildi sanacak. Bu olacak Ayasofya. Bu olacak ikinci bir fetih. Yeni bir basubadel mev Bu muhakkak. Bu günler yakın. Belki yarın, belki yarından da yakın. Kıtalara hükmeden üç kıtada asırlarca bindik duran ecdadımızı şurada, burada halk evlerinde türlü kılıçlara sokarak tahkir ve tezhil ettiler. Bizim azimizden, bizi kökümüzden, bizi bizden ayırdılar. Onlar kendilerini yarı ilah sanıyorlardı. Yapanlar onlardı, yaratanlar vardı. Partilerinden bahsederken şerefli partimi izliyorlardı. 10 yılda 15 milyon genç yaratmışlardı. O kadar ileri fikirli, o kadar ileri gidiyorlardı ki 4 yıllık mesafeyi 20 yıla sığdırmışlardı. Her şey onlarla başlıyordu. Şanlarla, şereflerle dolu koskoca tarihi, onlarca devri istikrar kapkara orta çağdı. Tam 20. 27 yıl tanrılar gibi konuştular. Firavunlar gibi saltanat sürdüler. Yediler, içtiler, kustular. Bol harcıraflar, hususi donlar, yaklar. sürgün ettikleri tabikahların saraylarında şahane hayatlar. Zevk eğlence alemleri. Vur patlasın, çal oynasın. Her gün bayram, her gün seyran. Altta davanın canı çıktı. Halkta dalan milletti, halktı, köylüydü. Amma nutuklarda, amma hafiflerde köylü milletin efendisidir diye yazılıydı. Halkı ve köylü efendimiz sensin, efendimiz sensin diye diye soydular. Ne utandılar, ne utandılar, ne doydular.